Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere kendi ürettiğimiz cevizlerimizi yine kendi ürettiğimiz solucan gübreleriyle gübrelemeyi göstereceğiz. Bu cevizler yaklaşık bir yıldır bu şekilde fidanlardı. Şimdi bizim ilk ürettiğimiz solucan gübrelerinden bunlara gübre vereceğiz. Sonuçlarını birlikte görelim. Şöyle yaklaşık bir avuç kadar cevizlerimizin dibine solucan gübremizi ekliyoruz. Bu da aynı zamanda bizim ürettiğimiz ilk solucan gübremiz. Sonra üstlerini yavaşça kapatıyoruz. Gübremiz dışarıda kalmayacak. Köklerimizin yakınına, fidanlarımızın kendi çapı kadar olan bir alana ekiyoruz. Bu da ikinci cevizimiz. Kendimiz bunu cevizden yetiştirdik. Bu şekli aldı. Şimdi de gübreliğine nasıl bir şekil alacak onları bakalım. Şöyle gübremizi koyduk. Biraz daha koyalım. Ben çok koymayı severim o yüzden. Şimdi üstlerini kapatalım. Evet. Bu şekilde. Cevizlerimizi biraz köklerine kadar açtık. Çok az bir şey. Şöyle kürek yardımıyla gübremizi koyuyoruz. Üstlerinde örtelim. Evet. Yaklaşık bir ay sonra bakalım ne hale gelecekler. Bunlar yaklaşık 2 yıla yakın ya da 1 yıla yakın bu hale anca geldiler. Bu da asmamız. Şöyle birazcık açalım. Bunu da çelikten yapmıştık buraya. Biraz patlamış. Demek ki oluyor. Biraz kökünü açalım şöyle. Bunda çok kök yok zaten. Evet, gübremizden alalım. Üstünü örtelim.
Evet. Bunların şöyle yaklaşık boyutları şimdilik bu kadar. Bakalım bir ay sonra ne şekil alacaklar. Şimdi size bir ay önce gübrelediğim cevizimizi gösterelim. Bakın dedikleri gibi diplerinde fazla ot çıkmıyor. Yeni yeni patlamaya başladılar. <laughs> Bu da kirazımız. Bunu ekeli 2 yıl oldu. Hiç bu kadar çiçek açmamıştı. Bu yıl gübre döktüm ben bunları yaklaşık bir ay önce. Bakın dibinde hiç ot yok. Solucan gübresi aynı zamanda diplerdeki otların çıkmasına engel oluyor. Bakın bu da gübrelenmiş ve bu hale gelmiş solucan gübresinin sonucu. Bu da mor salkımımız. Dibinde hiç ot yok. Kenarlarında var ama onlarda zaten gübre yoktu. Bakın yeni yeni patlamaya başladılar. Bu da ölmek üzere olan gül ağacımız. Buna da gübre dökmüştüm bir ay önce. Çok sağlıklı gözüküyor. Evet. Bunların sonuçlarını sizinle ilerleyen zamanlarda tekrar paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.